Asyam kıralar bağlar.
Evet.
Niye ben ölmüşüm Asyam
Sabah iki oldu. Arkadaşlar, dostlar seyrengahından son parti. Son parti kaldı burada.
Sardı da beni böyle.
Sabah iki oldu. Son saniye, son derviyeler. Son derviyeler kaldı. <laughs> Ünal Çavuş kaldı. Sağ ol bu gece. Başkanla beraber kalacağız burada.
Başkan.
Şimdiden teşekkür ederim ona beni eşlik ettiği için.
Ne başkanı?
Bir de Ayşe doğdu bize.
Sülale başkanı. Anne ayaklarını sana Evet babacığım.
Değil mi kızım?
Belki bir gün dersin yar sevdim
Doğdu.
Evet, bu akşam beni çok mutlu etti.
seni.
Bütün kardeşim Özgür, Ünal, gelinim Derya, kızlarım Yağmur, Damla, Simge, damadım, aslan damadım, aslan damadımın arkadaşı. Ondan sonra Yiğit, annesi, kız kardeşi, Gökhanlar, Cabir amcaoğlu traktörle geldi sağ olsun. Cenk, e, Sezginler geldi, kardeşi geldi, Mert, eşi geldi, çok teşekkür ederiz. Mehmet Türkmen, oğlu Cem, Can hanımı geldi sağ olsun. E, çörek yaptılar, dermen çörek, pilav yaptılar, makarna yaptılar, ayrıyeten pirinç pilav yaptılar. Çay servisi bol bol. E, gündüz amcaoğlu yine Şeref geldi, hanımı geldi. Onur Mercan geldi, annesi geldi, kız kardeşi geldi, çok sağ olsun. Yani bayağı kalabalıktık. İsmini saymadıklarımdan özür diliyorum. Mükemmel bir gece oldu. Çok teşekkür ederiz emeğe geçenlere. Şu an saat ikiye geliyor. Ama maşallah hala sadece Gülten Hanım'la ben kalacağım burada. Hepsini göndereceğim. Muhabbetlerinin bitmesini bekliyorum. Herkese selamlar. İyi akşamlar arkadaşlar.
Felek beni adım adım kovaladı, kaçamadım.
Bu gece hava soğuk olduğuna rağmen çok sıcak yaptı. Sistem çok güzel korudu bizi. Ateşin yüksekliği bizi korudu.
Sefil bu alem, akar yaşım kalem kalem. O yardan bir tek selam salam
Değirmen çöreği yapıldı. Sağ olsunlar, lokma yapıldı.
Felek beni adım adım.
El sallayın. Eyvallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şunu da biraz yanıltayım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Mehmet görün.